Merhabalar, ben Doçent Doktor Çağlar Çallı. Ekol Sağlık Grubu İzmir Ekol Hastanesi Kulak Burun Boğaz Kliniğinde çalışmaktayım. Bugün sizlere bir haberim var. İzmir Ekol Hastanesi'nde artık robot var. Robot ile birlikte artık ulaşımı zor olan özellikle bademcik, dil kökü, küçük dil, gırtlak ve çevresi gibi ulaşımı zor olan bölgelere robot ile yaptığımız cerrahi ile çok daha emin ve güvenli operasyonlar gerçekleştirebileceğiz. Bu ameliyatın özellikle faydaları ağız içindeki cerrahilerde birinci olarak en başta gelen şey çok net bir görüş sağlaması. Çünkü bir cerrahın ameliyatında en önemli şeylerden biri ameliyat yaptığı bölgeye hakim olabilmesi. Robot sayesinde robotun kolları ağız içinde ulaşılması güç olan yerlere ulaşabileceği için burada rahat bir görüş sağlaması, hakimiyet sağlaması ile en başta gelen avantajı budur. Hasta için avantajları ise en başta kanamanın neredeyse çok az olması, dışarıdan herhangi bir kesiye gerek olmaması, robot kollarıyla ve kameralar yardımıyla en uç noktalara kadar inip buradaki operasyonları çok rahat bir şekilde gerçekleştirip e, hastanede kalış süresini kısaltıp iyileşme süresini de çok hızlı bir şekilde gerçekleştirilebileceği bir operasyon avantajı sunmaktadır.